Siparişi tamamla. Oley! Kapı! Yine kargo geldi. Eyvah! Gökhan'dan önce açmam lazım. Beni mahveder.
Eyvah ya! Kesin hoca çağırmaya geldiler. Özlem kapıyı açmadan yetişmem lazım. Geliyorum.
Ben bakarım, ben bakarım.
Hayır hayır.
Ya dur. Aa! Aşkım ne yapıyorsun ya?
Of. Ya. Alt tarafı bir kapı ya.
Tamam sevgilim, sen zahmet etme, ben açarım. Hem sen niye zahmet ediyorsun ki aşkım ta o odadan, ben açarım işte.
Bir dakika ya. Ne bu?
Ne ne bu?
Yine kargo falan mı geldi eve?
Eyvah.
Dur bakayım sen.
Aşkım ben açarım, ben açarım.
Hayır.
Dur ya, rezil olduk kargocuya.
Hani? Kargocu nerede?
<laughs> Kargocu falan yok aşkım işte, görmüyor musun?
Bu ne ya? Yine çocuklar mı basıp gitti zile?
Olabilir.
Of.
Oh, görmedi. Canım kim bilir ne geldi yine. Oh ya, iyi kurtardım vallahi bu sefer. Bir adam da sürekli evde oturmaz ki ya. Git arkadaşlarınla maç yap, bir şey yap. Ya bunda niye kargo paketi an amblemi yok ki? Bana mı gelmedi acaba? Bir şey de yazmıyor. Ne sipariş ettim ki ben böyle bir şeyde? Acaba benim mi değil? Ya gerçi isim falan yazmıyor. Bizim kapıdaydı. Yani bizim kapıya bırakılmışsa benimdir. Gökhan sipariş etmeyeceğine göre. Aman açıyorum ya. <gasps> Bu ne? Kral tacı. Takacağım işte, ne olacak ki? Şöyle aynanın karşısına mı taksam? Aa, bu ne? Ne oluyor bana? Aa, çık çık başımdan. Aa! Çık çık. Aa! Ben neredeyim? Burası neresi böyle? Allah'ım ne işim var benim mağarada? Burada yılan vardır, çıyan vardır, böcek vardır. Ben nasıl geldim buraya? Bu başımdaki nereye gitti?
Ne oluyor ya? Bu bağırma sesleri ne? Hayatım. Özlem. Neredesin? Nereye saklandın ya? Bu ne ya? Bu ne kutusu böyle? Kesin kargo sipariş ettiğin eve. O yüzden de kapı... Ben bunu görmedim ama kapıyı açarken. Ama telefonu burada. Bu telefonu almadan bir yere gitmez ki.
Ya çok korkarım ben yılandan. Ne yapacağım ya? Ya buradan bir çıkışın yolunu bulsak. Ne biçim bir mağara burası ya? İçi su dolu. Ay, şunları göremeden gideyim. Aa!
Of ya, yine gitti bir yerlere. Şuna bak. Bir de bana dağınık der. Geldiği yerde, kutusu burada. Neyse, telefonu bıraktığına göre ben de bakalım neler sipariş etmiş ona bakayım. beş bin lira mı? Bu ne ya? dört bin lira mı? Of!
Of! Allah'ım nerelere geldik ya? Aa!
O ne ya? Her tarafta bir şey var. Nasıl ya? Bu gördüklerim gerçek mi? Bunlar bir dinozor mu? Bu gördüklerim gerçek olamaz. Dinozorlar çok eski çağlarda yaşıyordu. Ama etrafta hiçbir şey yok. Ya Allah'ım. Tacı takınca geçmişe geldim işte. Hep benim başıma mı geliyor bunlar? Nasıl geri döneceğim şimdi?
Bu ne ya? Kral tacını ne yapacak ki bu? Güzel de taçmış. Şunun yorumlarına bakayım bir. Of ya. Ne kadar çok yorum yazan olmuş bunun altına böyle. Bir dakika ya. Burada diyor ki tacı takan kişi çok eski bir yıla gider. Hatta dinozorlar devrine kadar gidebilir. Ona ulaşmanın tek yolu kargonun geldiği kutunun içine konuşup onunla iletişime geçmekmiş. Of, nelerle uğraşıyoruz biz ya.
Ya Allah'ım ya. Pisi pisine dinozorlara yem olacağız. Ne yapacağım şimdi? Taş. Ya çakıl taşı gibi taş dinozoru şey yapıyorum. Şuraya saklanayım en iyisi. Ya bu ne? Ay şurada saklanırsam beni bulamaz herhalde. Bu ne ya? Eski çağlarda da pet şişeleri atıyorlardı herhalde.
Özlem! Özlem! Uf ya, ne yapıyorum ben, ne kadar saçma bir şey.
Aa, buradan bir ses geliyor.
Özlem!
E bu Gökhan'ın sesi.
Özlem! Bir dakika ya, buraya görüntü geldi.
Allah'ım ben neredeyim ya? Gökhan, sesimi duyuyor musun? Biraz önce yanımdaydın. Çarpıştık kapıda. Ne olur duy sesimi, ne olur ya. Yardımcı ol bana. Ne yapacağım ben buradan? Nasıl çıkacağım? Kaldım dinozorların, yılanların arasında.
Taç nerede taç hayatım? Tacı bul.
Ya biraz sakin konuş, anlayamıyorum.
üç kere iki bin yirmi birde.
iki bin yirmi bir mi?
Sonra yanıma geleceksin hadi. üç kere iki bin yirmi birde ne hızlı konuşması.
E ben nereden bulacağım o tacı şimdi? Yok ki başımda, düştüğümde yoktu.
iki bin yirmi bir.
Tamam burada bekle lütfen, arayacağım. Etrafa bakacağım. Allah'ım ya Rabbim ya, ne günahım vardı beni buralara yolladın ya. Bir daha alışveriş yapmayacağım. Ay yine o dinozor beni burada görmesin. Ya şunun ağzına dişlerine bak. İyi ki bizim yaşadığımız çağda bunlar yok. Ah gitti. Arkasını döndü nihayet. İyi ki bizim çağımızda bunlar yok ya. İyi ki nesliniz tükenmiş. Şunu alayım da.
Aa, bunu ben zor kaldırıyorum. Dinozora nasıl vuracağım acaba? Ne yapacağım? Şöyle şöyle git mi diyeceğim? Ya Özlem benim buradan hemen kurtarmam lazım. Bir daha alışveriş yapmayacağım, söz veriyorum. Gökhan beni görüyor mu acaba şu an? Of Allah'ım, sağa bakıyorum, sola bakıyorum, bir türlü taç yok. Her deliğe bakacağım, her taşın altına bakacağım. Kurtulmam lazım. Gökhan beni görüyorsan lütfen ses ver ya. Aa, taç burada. Ya ben oraya elimi sokamam. Kesin yılan falan vardır. Bir sopa bulmam lazım. Sopa sopa sopa. Iy, hayatta elimi sokamam ben oraya ya. Börtü böcek vardır. Aa! Bu da gelmedi. Gele gele şansıma gelen çalıya bak ya. Şansıma gelen kargoya bak bir de. Gel bakayım buraya. Hadi gel buraya. Hadi elimi sokmak istemiyorum. Ah gel. Nihayet aldım. Ya ben şimdi bunu takacağım ama. Taktığımda bir de uzaya falan gidersem ne olacak? Allah'ım ya Rabbim ya. Dinozor mu onlar? Dinozor gelmeden üç kere iki bin yirmi bir diyecektim. Hadi inşallah. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir. Şurada bir port açıldı. Port kapanmadan geçmem lazım.
Gir o kapıdan içeri gir. Ya hala bakıyor sağa sola. Sihirli kapı o, gir. Bekliyorum seni hadi. Ya girsene şuna içeri artık gir.
Aa!
Ah, ah, of ya.
Aa! Bu ne ya? Aşkım ne oldu?
Ya neredesin? Niye bilmediğin şeyler alıyorsun sen?
<laughs> Ay dinozor. Ay bu ne?
Ay.
Ay leopar leopar. Ben daha hiçbir şey görmek istemiyorum. Bu ne ya? Aç şu sihirli kutuyu da. Aa, başımdaki taç yok.
Of ya.